Diğer gelinleri yeneceğinizi düşünüyor musunuz Masal Hanım?
Evet.
Hmm. Peki kayınvalideniz düşünüyor mu?
Hayır. Hatırlamıyorum.
Menü, menü çok güzel Masal Hanım.
Evet, ben yaptım.
Evet. Masal koş. Salona bakalım. Masal koş. Eyvah, vakit bitti. Oo, evet, masa da güzel. Süreye bakıyoruz. Ve beş dakika. Zuhal Topal'ın gelmesine neredesin? Eyvah, yandı. Koş Masal. Masal koş.
Yapmamış, yapmamış.
Yapmamış, kurtarmışız. Buradan kayınvalidelere söylemek istediğim bir şey var mı?
Var.
Ne var?
Pizza.
Pizza. Sizi yeneceğim diyor musunuz?
Evet.
Oo, çok da güzel dilimlemişsiniz. O zaman el sallayın diğer kayınvalidelere.
Ben bilmedim.